Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta at nasıl evcilleştirilir veya isterseniz ata nasıl zırh takılır onu göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bizim için lazım olan şey bir adet at. Şimdi burada sandığımız içinde olan bir de bize sandığımız içinde olan malzemeler gerek. At zırhı ve eğer. Evet arkadaşlar, atımızı evcilleştirmek istiyorsak ata ilk başta birkaç kere normal bir şekilde binmemiz lazım. Üzerinden kalpler çıkınca size evcilleşmiş demektir ama denediğinizde şu an atı süremezsiniz. Sonra arkadaşlar atın üzerindeyken envanterinize girip ata eğer taktığınız anda atı şu an siz kontrol edersiniz. Atla zıplayabilir, hızlı şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama siz atınızın canını arttırıp atınızı koruma altına almak istiyorsanız yani kendinize bir tane at zırhı yapabilirsiniz. Şimdi atımıza at zırhını da taktığımızda gördüğünüz gibi canı azdı biraz önce. Arkadaşlar, atımızın canı değişmedi ama koruması çok fazla bir şekilde arttı. Yani bayağı bir artıyor koruması. Yani özellikle savaşıyorsanız bayağı bir önemli. Örneğin şu ata saldıralım hadi. Ya da Iron Golem'e saldıralım. Iron Golem'i de öldürelim. Ya da Iron Golem değil de arkadaşlar bakın düştüğümüz halde hasar almadık yani zırh sayesinde. Vuruş bayağı iyi, isabetli de vurulabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi at evcilleştirme ve ata zırh takma bu videoda bu gösterdiğim gibidir. Böyle videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.